Dünyayı etkisi altına alan ve Türkiye'de de görülen koronavirüsün ardından Dulkadiroğlu Belediyesi de ilçedeki tedbirlerini üst seviyeye çıkardı.
E, devletimiz, devletimizin almış olduğu bu tedbirlerin tamamını biz e, yerel idareciler olarak da yerine getiriyoruz e, ve e, bu virüsle ilgili mücadelemize yoğun bir şekilde devam ediyoruz.
Dulkadiroğlu Belediyesi bu kapsamda başta çalışanlarına korona hakkında bilgilendirme toplantılarının yanı sıra hizmet binaları, sosyal tesisler, gençlik merkezleri, müzeler ve konakların dezenfekte işlemleriyle birlikte öte yandan ise bilgilendirme broşürü dağıtılarak vatandaşlar bilinçlendiriliyor.
Bakanlığımızın listesindeki çeşitli belirlemiş olduğu kriterlerin bulunduğu e, el broşürlerini bastırdık ve bu el broşürlerini çarşıda, pazar yerlerimizde, kapalı çarşımızda, tüm esnaflarımızda, mahalle aralarında e, hemşerilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. dört beş günden bu yana da e, belediye binalarımızı, gençlik merkezlerimizi, şu anda içinde bulunduğumuz mutfak müzemizi, Üdürgücü konağımızı, somut olmayan değerler müzemizi, sosyal tesislerimizi, kütüphanelerimizi de yoğun bir şekilde bize dezenfekte çalışmaları yapmaktayız. Ve bu mahallelerimizi de e, ikinci bir emre kadar, e, Mart ayının sonuna kadar e, şu anda e, kapatmış e, durumdayız.
Güne başlarken programına dört nokta beş G canlı yayın bağlantı konuğu olan Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay, ilçede koronavirüse karşı aldıkları tedbirler hakkında bilgiler verdi.
E, biz e, ilçemizdeki e, çöp organizasyonunu yaptığımız için e, normalde de bu çöp konteynerlerini, konteynerlerini biz, biz dezenfekteden geçirirdik. E, koku, mikrop vesaire ile alakalı. Şimdi bunu daha da arttırdık. Daha hassas bir şekilde bu çöp konteynerlerini dezenfekte etmekteyiz ki bu virüsle ilgili mücadelede biz de e, başarılı olalım. E, ve dolayısıyla e, bu çalışmalar neticesinde de e, Türkiye'mizde olduğu gibi Kahramanmaraş'ımızda da çok şükür inşallah e, bundan sonra da olumsuz haberler e, almayız. E, biraz daha bazı ülkelere göre e, iyi durumdayız. Bu bunda almış olduğumuz, hükümetimizin, bilim kurulumuzun almış olduğu etkili kararlar, yerinde kararlar, öncelikli kararlar neticesinde şu anda e, biz e, bu durumdayız.